Başrollerinde Deniz Baysal Yurtçu, Murat Yıldırım, Gürkan Uygun, Turgut Tunçalp, Levent Can olan yapımda beklenmedik bir gelişme yaşandı. TRT1 ekranlarında yayınlanan, yayınlandığı günden beri çok konuşulan MİT destekli yapım son bölümüyle ağızları açık bıraktı. Teşkilat dizisinin son bölümü yine aksiyon ve heyecan dolu anlara tanıklık etti. İzleyenler adeta nefeslerini tuttu. İşte diğer ayrıntılar. Teşkilat dizisi son bölümüyle heyecan ve aksiyon dolu sahneleriyle karşımıza çıktı. Sahneleriyle şok etkisi yaratan dizide heyecan ve adrenalin duygusu bir hayli yoğun hissedildi. Aksiyon sahnelerine gittikçe fazla yer veren dizide Murat'ın vurulması geceye damgasını vurdu. Pazar günleri ekrana gelen dizi için fanatikleri pazar gününü iple çekmeye başladı. Murat'ın vurulmasıyla adeta şaşkına dönen izleyiciler bir sonraki bölümü iple çekmeye başladı. Zehra ve Murat sahnelerini daha fazla görmek isteyen izleyenler için bir sonraki bölüm merak uyandırıyor. Diğer taraftan diziyle ilgili akıl şaşırtıcı bir iddia ortaya atıldı. Söylenenlere göre diziden bir kişi ayrılacak, bir veda olacak. Haberi akılları karıştırdı. Dizi 73. bölümüyle pazar günü TRT1 ekranlarında olacak. Siz de daha fazla bu tarz haberler istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. İyi seyirler. Teşkilat seven izleyiciler videoyu beğenebilir.